Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynayacağız. Bu Kafa Topu 2. Arkadaşlar bildiğiniz gibi yorumlarda değildi. Yani içinizden diyorsunuzdur çok Kafa Topu 2 videosu istiyor musunuzdur. Ben de bir çekeyim dedim. Şimdi girelim. Ben açıldığında geliyor. Evet arkadaşlar, geldim. Evet arkadaşlar, profil fotoğrafımı hemen bakalım. Okay Pro 66. Bu arada gerçekten kendi hesabım. 7. Star gündeyim. 23.166 taraftarım var yani kupa. Süper 3'teyim. Yani lig olarak süper oynatma liginde. Süper yani çok güçlüyüm Süper Lig. Toplamda 505 maç attım. Başarılarım 35 tane kazandığım jetonlar. Ve seçili süper güçlerim 5 tane. Yani süper güçlerimin hepsi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Karakterlerimde neler var biliyor musunuz? Bir sürü şey. Bunlar var. Sonra bakın Robotnik. Sonra şu siren. Sonra burada ne bileyim adamlarım var. Burada da neydi? Forma olarak kırmızı beyaz forma, turuncu beyaz forma. Bu var, bu var. Bir de bu var. Ben bunu kullanıyorum. Ayakkabı olarak şöyle göstereyim. Kabuk kramponum var. Bu arada bu özel ücretli arkadaşlar. Bu ücretli, ben bunu ücretli almadım. Ben bunu efsanevi olarak aldım. Efsanevi karttan çıkarttım ama bu özel diye özelde gözüküyor. Baksanıza normalde zaten efsanevi ama özel diye gözüküyor. Yani özel. Özel gibi. Baksanıza altta özel yazıyor. Ama ücretli almadım yani. O güncellemeden sonra özelleşmiş o. Yani para gelmedi. Sonra burada sarı krampon. Başka var mı? Var. Pembe krampon, kırmızı krampon, kırmızı topuklu ayakkabı. Şapkalarımı göstereyim. Polis şapkası, turuncu bere. Sonra sarmaşık şapka. Bu büyücü şapkası falan. Gözlük olarak her zamanki gibi tek göz, tüylü kuş maskesi, ayna gözlük.
Dürbün gözlük. Güneş gözlüğü. Bunu video izleyerek aldım. Sonra kemik kuyruk, akrep kuyruk, siren kuyruğu, ağaç kuyruk, pelikan kuyruk, siber kuyruk, siber kuyruk. Bak bu siren, bu da Sibel. Siber. Arkadaşlar kullandığım şekilli bir adam bu. Bu arada canım takımım klanına katılın. Bu klanda Süleyman var. Süleyman'la maç attık. Süleyman Pro 06 diyor. O da arkadaşıyla oynanmış. Arkadaşı yenmiş onu. Kanada. Kanaga. Hadi ne oldu? Bugün basketbol yoktu. Gel atak. Ne atak? Ne bileyim. Oyun atak. Hangi? Nobuyo. Eren. Lan oğlum cevap versene. Sağ. Gördüğüm sen ne ayaksın got. Attım gitti. Sen mi aldın lan göt? Sen yine göt diyorsun. Arkadaşlar birazcık küfürlü olabilir. Onlar yazışıyor. Ben yazmıyorum öyle bir şeyler. Burada kart paketlerimiz var. Yani oyunu çok kişi biliyor zaten. Çoğu kişi. Hemen bir etkinliklerden maç atalım. Ne varmış? Bu da 2 gün ya. 2 gün da. Hemen oyna diyelim. Maça başla. Belki yeniliriz arkadaşlar. Hiç belli olmaz. O kadar da şampiyon biri değilim. Süper Lig'deyim. Yani şampiyon ligdeyse şampiyon 30'larda falan. Evet, karşıma çok güçlü bir rakip geldi. Bismillah. 7. stadyumdayım. 7. stadyumdayım. Şöyle. Bir de pek göremiyorum Mobizen yüzünden. Şuraya alayım. Bir gol yedik. Tamam gol o gol. Tamam. Abi tuşlar basmıyor. Tamam. Gol değil. Sana bir bomba top. Ve gol. İşte bu. Niye gol bozuk lan? Gol bozuk diyor adam ya. Gol bozuk mu lan? Evet. Hemen şöyle bir klon top yapalım. Uy! Bu arada hakemin sesini yapmadım. Hakemin sesini sevmiyorum. Yapmaya da çalıştım. Yapamadım. Bu arada 4-3 yeniyorum. Lan adam alttan vuruyor. Gel ben de sana alttan vuracağım.
O gol olsaydı be. B. Ha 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 gol. Müthiş oynuyoruz abi. İkimiz de efsane oynuyoruz. Adam da güçlüymüş bayağı. Berk Sezek 676 diye bir kişi. İyi oynuyor. Bol şans. Evet şu anda ben evet gol attım. 7-6 öndeyim. Evet 7-7 aynıyız. Evet 7 8-7 öndeyim. Oğlum alttan atma la 2'de 1. Alttan atma lan. Atma lan. Al sana alttan vuruş. Lan alttan atma. Allah'ım ya Rabbim alttan atıyor ya. La atma sana alttan. Ah gol. Alttan atarsan böyle gol olur. Bir de dövüyor la beni. Hayırdır. Evet arkadaşlar 9-7 yendik. Bence yani adam güçsüz değildi yani. İyi oynuyordu. Bu arada eksi bölgesine düşmüşüz. Bayağıdır bir aydır oynamıyorum ya kafa topuyu. Sizlerle birlikte bir ay önce şimdi oynuyorum. 1000 altın 160 taraftar 3 tane puan geldi. 9 gol attım ya. Düşünün yani. Evet. Şey olsaydı alırdık ya. Ben yeni karakterimi gibi değiştireceğim. Ne yapsam? Şapkayı polis şapkası yapalım. Tamam mı? Gözlüğü de gözlük kalmasın ya da şu tek göz alalım. Forma kalsın. Bunu mu yapalım, bunu mu? Bu arada Bale. Bu da Ronaldinho. Bu başka ah bak. Mesut Ozil. Bu da gözü pek diyor ya. Sonra şunu bu şeydi ya. Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Bu da Benzema olabilir arkadaşlar. Tam bilmiyorum. El Tuco. Benzema olabilir. Kral Forvet neydi? Muhammed Salah. Şu Mbappe genç yıldız. Arkadaşlar genç yıldız kim olabilir? Genç. 20 yaşındaki Mbappe. Genç yıldız kim olabilir? Mbappe. Yani. Tamam. Son bir maç daha atalım arkadaşlar. Videomuz çünkü 9 dakika olmuş. Sonra geçeriz. Evet. Bu videoya belki InShot'tan efekt katmam arkadaşlar. Ama bilmiyorum yani katarım belki. Ne bileyim. Katarım ya. Niye kat? Adam geldi mi ha? Bol şans baba. Kimmiş lan bu?
Hilme. O nasıl bir isim lan? Hilme neyse. Yemektir belki de ne bileyim bilmiyorum. Adam var ya attan vurmayı o kadar üşeniyor ki. Attan vuruyor gol yemiyorum ya. Al sana bir bomba top. Hayır gol o. Allah. La oğlum bu da daha deminki adam gibi. Attan vuruyor. La attan niye vuruyor? Gel bakayım. Topu göremiyorsun değil mi? Göremiyorsun. Allah be. Boşa gitti. Küçük kale. Süper gücü. Bak attan vuruyor. Al ben de sana attan vuracağım. Gol mü? Oha! Çüş! Nasıl gol? Gel bakayım. Kaleye doğru giderse top şey yapacağım. <laughs> Ben dövmeye çalışıyorum. Uy, efsane vurdum. Ben böyle oyunlarda hep kalede dururum. Evet, gitti şu an. Ve buz top. Boom. <laughs> Boyum yetti. Abi 10 saniye. Hadi. Allah. Ne yaptın? Oha. Aga be. 5-5. Şey 5-5 diyorum. 4-4. Güzel adam iyi oynadı. Süper gücü olmasa söyleyeyim yenerdim yani. Açık açık. Süper gücü olmasa yenerdim. Bir tane kazı kazan yapıyoruz arkadaşlar. Dükkana girelim. Bedava geldi çünkü. Evet. Bir tane açalım. Hangisini seçelim? Ben bunu seçtim. Bakalım ne gelecek. İnşallah 20 elmas gelir. Abi bak ne olur. Zaten kaç gündür bir şey gelmiyor. Hadi. 20 elmas mı? Ya abi çift gol de olabilir.
Abi 20. Ne? Ne? Ya Allah ya. Çift gol oğlum. Ne yarıyor ya? Çift gol ne ya bu? Neyse arkadaşlar, kanalım videomuz bu kadardı. Daha çok Kafa Topu 2 videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya tamı tamına 3 like atın. 3 like gelirse söz veriyorum, yemin ederim çekeceğim Kafa Topu 2. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar. Hadi öptüm, bay bay.